Takkarı canlarım, video yaşayan canlarım, bildiğiniz gibi Limit Şampiyon serisini çok sevmiştiniz ve bunu ayrı bir boyuta taşıyıp limit şampiyonları oynayan insanlarla video çekmeye karar verdim. Şu an benim gözümde mid lane'in en limit şampiyonunu oynayan kişi Anivia'yı oynuyor. Yanımızda Berkanivia var. Gerçekten aleykümselam.
Selamlar kankalar. Eyvallah canım, sağ olasın.
Berkan Türkiye'deki Berkan var diye söylemiyorum. En iyi Anivia oyuncusu.
Eyvallah kankam, duyuyorum ya.
Tartışmalık.
Senin senin izleyiciler gelip söylüyor. Abi diyor, Can abi diyor. Seni söylüyor sürekli yayınında falan.
Kanka.
Eyvallah diyorum, var olasın.
Yani gerçekler kanka bu yani tartışmaya açık olmayan konular. Gerçekten çok clean bir Berkan Anivia oyuncusu.
Teşekkür ederim kanka.
Anivia Berkan oyuncusu diyecektim ya kanka, o derece yani. <laughs> Nick'ten Mick'ten de. Berkan'ın da Twitch kanalı, YouTube kanalı var. Onları açıklamaya koymuşumdur. LoL'ü gerçekten mid'deki laning'i, eşleşmeleri öğrenmek istiyorsanız bunu iyi oynayan adamlardan izlemek gerekiyor. Gidiyor adam en pro oyuncuyla, L C S oyuncularıyla solo queue'da denk geliyor. Bunlardan izlemek kendinize her zaman daha fazla gelişmesini, gelişmenize yol açar. Ve de Berkan mid'de Anivia şampiyon oynuyor. Berkan bana sordu kanka limit şampiyon ne ya? Ne o limit fa- falan dedi. Anlattım. <laughs> Yani mid'de tutup da bir Annie oynamak var. Bir Cassiopeia bir Anivia oynamak var. Bir Challenger oyuncunun Anivia'sıyla bir Diamond Main'in Anivia oyuncusunun bile oynayışı farklı olur. O şampiyona ısınma süreci çok zor olur.
Kesinlikle, kesinlikle.
Bunları da Berkan'dan dinleye dinleye, aynı zamanda eşleşmeyi anlata anlata ve sizin soracağınız soruları predikleyip Berkan'a sorduğum güzel bir videoyla karşınızdayım. Ben şimdi Berkan'la sürekli konuşacağım ya, onun odağını da bozmuş oluruz.
Yok, şimdi bu adam minyonlarımın içinde trade'e girdi. T P'si yok. Böyle bir şey yapması inanılmaz derecede yani acemi olduğunu gösteriyor. Anivia'nın pasifi var. Yani T P'si olsaydı, böyle bir şey yapsaydı Word. Onun için Word'tü ama şimdi Ignite'ını da kullandı. Benim pasifimi aldı. Ben full canlı geldim koridora. Şimdi ne yapacak o düşünsün. Sen bana aklında böyle sormak istediğin ne varsa sor.
Yani.
Ben de elimden geldiğince anlatırım yani aklıma gelenleri.
Kanka sen bildiğin Anivia pasifini lane'de canını doldurmak, bir nevi pot basmak için kullanmış oldun şu anda.
Aynen öyle. Bu da böyle öldü.
Adamı kestin.
Ya Q'yu bilerek attım mesela kanka. Üzerine koşmadım Q'nun tutacağından emin olmasın diye. Yani burada demek istediğim adamın üstüne flash atacağımı anlarsa flash atacaktı o da.
Hmm. Doğru. Beklettin iyice adamı.
Yani bilerek bilerek geri kaçtım yani. Bilerek geri kaçtım ki seni kesmek istemiyorum anlamında. O yüzden de reaksiyon vermesin, flash atmasın diye.
Kanka beş yüz I Q direkt. İlk kill, solo kill'de direkt beş yüz I Q okuyor.
Ya evet ya, bunu çok bunu çok yapıyorum ya. Bunu çok yapıyorum ya. Bu taktiği gerçekten çok deniyorum. Bazen tutmuyor ama çok deniyorum bunu.
Aşırı iyi. Kanka o zaman.
Mesela Q'yu böyle atıyorum kanka, üstüne koşmuyorum.
Hı hı.
Arkaya çıkıyorum. Adam bilerek Q'yu yesem diyor ki Q'yu yesem de öldüremez beni herhalde. E'ye girecek range yok. Bir anda E tutuştur atıyorum, öyle kesiyorum yani.
Kanka çok iyi. Soğukkanlılık. O zaman kanka bir adam şu an bu videoyu izliyor ve Anivia oynama kararı verdi.
Evet evet. Evet.
Bu videonun sonucunda ben en başında söyleyeyim ki bunu yapacaklar olacak.
Tamam.
Vereceğin en basit başlangıç triği ne olurdu o kişiye?
En basit başlangıç triği. Şimdi çoğu kişi bana sorduğu soru ne biliyor musun kanka Anivia'yla?
Hı.
Abi diyorlar Q W kombosunu nasıl yapıyorsun diyorlar. Mesela ben Q'yu gönderiyorum. Bu arada o çocuk tapa gidiyor. Yok gitmiyormuş. Mesela Q'yu gönderiyorum. Anivia'da şöyle bir trik var kanka. Şimdi göstereyim onu hemen. Herkesin genelde öğrenmek istediği bu abi. Bu ileri düzey bir şey. Yani mesela şöyle göstereceğim şimdi.
Şunu bak mesela kanka, gördün mü? Q'yu W'yu şey kullanıyorum. Q'ya çarptırarak falso attırıyorum yani.
Çok iyi kanka ya.
Ya, yani millet hep bunu soruyor. Bundan başlayarak gittikleri için öğrenemiyorlar bazıları Anivia'yı. Adam sadece buna odaklanmış. Abi ben onu yapamıyorum, edemiyorum.
Bunu yapacağım diye.
Aynen ben onu yapamıyorum, edemiyorum. Sonra yapamayınca hevesi falan kırılıyor. Benim önereceğim abi Anivia'yla early'de hiç bulaşmayın rakibinize. Çünkü Froggen falan da çok pasif oynuyor kanka. Bakma benim agresif. Bu benim oyun tarzım. Sadece Anivia'da değil, bütün şampiyonlarda böyle agresif oynuyorum.
Hı hı.
Ben normalde bu char'ı kullanma. Bu char'ı altı önce, olmadan önce kullanmayacaksın. Ben bu char'ı agresif kullanıyorum. altı olunca ne yapacaksın bak. En basit taktikte. Ulti açıyorsun abi. Adamın arkasına W atıyorsun. Bir kere E vuruyorsun. Hani ama slow tuttuğu zaman hani bir buçuk saniye bekleyince buz tutuyor ya rakip, kritik vuruyor aynen.
E'si. Hı hı.
Onu bekleyeceksin. Ondan sonra E atacaksın. Bu sefer adam slow'dan ultinin içinden kaçmaya fokuslandığı zaman Q'yu çok çok daha rahat atabileceksiniz. Yani Q atmak zor diyorlar mesela. O yüzden mesela Q'yu daha da kolaylaştırıyor bu. Yani ilk söyleyeceğim basic tricklerden budur bence.
Kanka.
Çünkü Q'yu tutturması da çok kolay oluyor slow'un içinde.
Gayet iyi bir şekilde anlattın. Berkan'ı tam tanıtamadık.
Şimdi bu adam devam et sen kanka.
Kanka sen E U S Challenger Ligi'ne ulaşmış bir insansın. Hep de orada takılırsın.
Evet.
Çok iyi insanlarla karşı karşıya geliyorsun sürekli solo queue'da. E-spor kariyerinde oldu. Başlangıç gibi bir şeyin oldu.
Evet kankam.
Aurora takımında oynadın mid lane olarak. Sen bir yere kadar geldin. İnsanlar genelde şunu çok fazla soruyor ve yapıyor. Ben hep aynı örnekleri veriyorum mesela. Bir Broken Blade zamanında Riven O T P'ydi. Sonradan şampiyonuzun genişletti.
Evet, evet.
Nerelere geldi. Keza Berkan Anivia main'di. Yanına birkaç şampiyon daha koydu. Bir takımın mid lane'i oldu mesela. Daha da kendini geliştirecek inanıyorum. Kanka sence O T P olmak kötü bir şey mi?
Yani şimdi şöyle bir şey var. Eee, O T P olmak bir yandan kötü bir şey, bir yandan çok iyi bir şey. Şimdi tryhard oynayacaksan, lig kasacaksan, şimdi bir Elmas'ta Anivia oynayan adam var. Elmas'ta Karthus oynayan adam var. Bir sen varsın, bir ben varım kanka. Şimdi bu adamlarla bizim yetenek seviyemiz bir değil. Madem o adam da aynı şampiyonu oynuyor, o adam neden Challenger değil West'te? Yani insanların burada demek, düşünmesi gereken şey bu adam oyunu biliyor demesi lazım. Yani bu adam oyunu biliyor. Şampiyon başka bir şey. Bu adam oyunun matematiksel kavramını biliyor. Yani milyonlarca Karthus oyuncu O T P'si var değil mi kanka? Milyonlarca Anivia O T P'si var.
Hı hı.
Yasuo O T P'si var. Niye böyle millet stuck kalıyor Elmas'ta, Master'da? Yani demek işte birisi bu adamdan daha iyi oyunu oynadığı için, bu adam diğerlerinden farklı olduğu için yüksek elo'da oynayabiliyor. Şimdi ben mesela Anivia oynuyorum. Sen Karthus oynuyorsun. Yani şimdi oyun bilgisi burada çok önemli kanka. O T P olacaksın ama kendini köreltme. Mesela O T P olacaksan abi oyunu öğrenmeye çalış. Sadece şampiyonun mekaniklerini iyi oynayan bir oyuncu zaten iyi bir oyuncu değildir. Yani mekanik açıdan çok iyi. T R'nin sıkıntısı da bu zaten Can. Mesela T R'de çok iyi mekaniksel oyuncular var. Adamlar müthiş oynuyorlar.
Hı hı.
Zed'i falan, Yasuo'yu, Katarina'yı çok güzel oynuyorlar. Adamların mekanikleri gerçekten çok iyi. Ama adamlarda oyun bilgisi yok. Oyun bilgisi olmadığı için yani oyun bilgisi her zaman mekanikten üstündür. Ben buna kanaat getirdiğim için O T P olacaksanız oyun bilginizi arkada bırakmayı unutmayın yani.
Aynı fikirdeyim kanka. Mesela ben kanka eskiden çok kendimi hep iyi oynarım iyi oynarım diyordum ama mesela kanka E U S'te Challenger'da bir oynayınca oyunu gördüm kanka. Çok iyi oyuncularla evet satranç oynuyordum kanka.
Evet, orası satranç gibi ya kanka. O evet.
Bir de oyuncularla beraber oynamak senin çok daha fazla düşünmene yol açıyor. Lan şurada şunu yapsam bu bunu kesin yapar gibi çok fazla düşüncelere giriyorsun. Daha da kendini geliştiriyorsun. Mesela öyle bir şampiyona çıkıyorsun. Öyle de o şampiyonu oynayabiliyorsun diye kendini geliştiriyorsun iyice.
Kesinlikle ya.
Şunu kesebilecek miyiz ya burada? Bak yine aynısını yaptık.
Tak.
Gördün mü? Yine aynısını yaptık. Shutdown aldık Word ya. Aa, M F altıymış.
İyi attı ultiyi.
Ben bunu beş biliyordum ya.
Kankam.
Aa, tutuştur. Günün ilk oyunu ya bir de kanka. Oynayamıyorum valla.
Ah be.
Evet, sen devam et kankam. Ben burada oynayamadım da bir de şeyi söyleyeyim.
<laughs> Kanka çok iyi oynadın.
Genelde şunu da çok soruyorlar. Kanka tier neden başlıyorsun diye soruyorlar bana.
Hı hı.
Veya Doran yüzüğünü hangi matchup'larda başlıyorsun diye soruyorlar. Bunu mesela bunun mantığı şey arkadaşlar. Rünlerden biç devir aldım mesela. Biç devir. Rakibinizin canı sizden azami canı sizden fazlaysa. Mesela Sylas atıyorum oyuna kaç canla başlıyor? altı yüz canla başlıyor. Anivia oyuna beş yüz canla mı başlıyor? Bir de Doran yüzü aldığınız zaman yetmiş can geliyor, beş yüz yetmiş can geliyor. Yani bu durumda kendi hasarınızı, rünün hasarını biraz kısmış oluyorsunuz. Tamam diyeceksiniz abi Doran'da da yetenek gücü var ama işte bunu yaptığınız zaman şunu alıp biç devir girdiğiniz zaman Doran yüzüyle vurduğunuz hasarın aynısını bununla eşitliyorsunuz ve şu kitabı almak için ve scale'inizi daha erken çekiyorsunuz yani bayağı güzel oluyor.
Doran yüzüğü almana gerek kalmadan o hasarı vurabiliyorsun.
Aynen öyle, aynen.
Aynı zamanda tier'ına da sahip olmuş oluyorsun.
Aynen öyle. Kesinlikle bu ölmeyecek ama değil mi?
on numara.
Aa öldü. Oha kaç vurdu ya bizim tutuştur.
Kanka Liandry'i almıyor muydun eskiden sen? Hep buz buff.
Kanka evet, Liandry'yi çok seviyordum.
Hı hı.
Ama şimdi şöyle bir şey var. Kaç canım var can? bir K canım var değil mi kanka? Liandry can vermiyor. Char inanılmaz derecede kırılgan oluyor. İstersen ona sıfır oyna.
Hı hı.
Bir assassin geliyor sana direkt tek atabiliyor kanka. Yani o kadar kötü bir derecede olacak. Şimdi dört yüz elli can veriyor değil mi? Pardon, iki yüz elli can veriyormuş. Ama bu can çok kurtarıyor ve bunun artısı şu kanka, ultinle beraber çok güzel kullanabiliyorsun. Adama Q, mesela Q'yu Ezreal var karşında atıyorum. Mobil bir şampiyon var. Q'nu dodge'layabilecek bir şampiyon var. Sen Q'nu attın. Adam görüyor ki Anivia'nın Q'su yok. Üstüne dash atıyor kanka. Ulti açıp bununla baitleyebiliyorsun mesela. Çok oluyor mesela.
Çok iyi.
Çok önemli bu item.
Çok iyi.
Ve Q'yu tutturduysan rakibe, Q'nun bitiş timingini ayarladın mesela, ayarladın mesela. Q'nun biteceğini anladığın anda buna basıyorsun. Ultinin içinde bir daha kalıyor. Adama ekstradan bir tane daha E çıkartabiliyorsun. Yani beş yüz hasar ekstradan çıkartabiliyorsun. Çok Aynen öyle, aynen ki öyle ölüyor zaten kesinlikle.
Kanka iki E'ye ölür zaten herkes ya genelde.
Kitle kontrolü olmayan bir şampiyonu direkt öldürebiliyorsun. Ama buna Luden alıyor mesela. Froggen Luden alıyor. Elektrik ver oynuyor. Bana da çok soruyorlar neden elektrik ver oynamıyorsun, Luden almıyorsun. Bu tamamen oyun tarzı. Arkadaşlar eğer oynayabiliyorsanız elektrik verle oynayın. Çünkü elektrik ver Anivia düşük elo için kesinlikle daha iyi. Kesinlikle düşük elo'dan kastım. Şunu bir saniye böyle bir keseyim mi? Aa burada biri mi geliyor? Yok. Şunu keselim ya, atla atla. Aa ultisi yokmuş çocuğun ya.
Kanka gayet iyi.
E, yani düşük elo'da elektrik ver.
Rünleri gösterdik kanka. Hı hı.
Evet, ürünlerimiz böyle. Phase Rush girdim arkadaşlar. Ondan sonra Nimbus Cloak girdim. Flash atınca veya spell kullanınca hızlanan. Ondan sonra bekleme süresi girdim alttan da kızart girdim. Kızartı girmemin amacı da e, rakibimi sürekli E ile dürtüyorum. E ile dürttüğüm için yani ufak da olsa bana yardımı dokunuyor. Onun artısı da çok oluyor. Sağ taraftan pratik zeka girdim. Eğer karşımda tene, tenis almama gerek olmayacak bir şampiyon varsa mesela bu oyun kim var? Bir tek Aurelion Sol var. Ondan sonra Lulu'nun W'su var. Gerek duymadığım için tenisi almadım.
Duruma göre ben de aynısını yapıyorum kanka onun.
Ama evet evet kesinlikle ama şu pratik zeka kesinlikle alınıyor kanka ya.
Hı hı. Kanka peki karşısında oynadığın en pro oyuncu.
Onun haricinde ne yapıyorlarsa yapsınlar.
Sence ulan bu adam çok iyiydi ya. Bana bir şey kattı bu adam karşı oynamak dediğin bir oyuncu oldu mu hiç E West'te?
Kanka şöyle söyleyeyim. Ben e, West'te yani yüksek elo'da mid lane'lerde bir tek beni hard böyle ezen, ağzımı yüzüme tokadı vuran bir oyuncu var. Her yayınımda da söylerim. S K'nin oyuncusu Blue. Eskiden T R'de oynuyordu.
Hı hı.
Blue kanka inanılmaz oynuyor ya çocuk. Gerçekten inanılmaz. Yani yani şey gibi oynuyor kanka. Mozart yani LoL'ün Mozart'ı gibi ya.
<laughs>
Cidden LoL'ün Mozart'ı ya. Hani adama bir hamle düşünüyorsun. Yapacağın bir hamleyi düşünüyorsun. Ama adam senden önce yani senden üç adım önce düşünmüş onu adam yapacağın hamleyi. Öyle bir oyuncu ya. Solo Q'larından bahsediyorum bu arada arkadaşlar. Hani profesyonel ligde performansını ne bilemem.
Hı hı.
Mesela Caps'i söyleyin. Caps'in solo Q'ları iyi değil. Neden adam? Çünkü trollüyor. Ciddi oynamıyor.
Trollüyor kanka.
Ciddi oynamıyor evet.
Harbi trollüyor.
Caps solo queue'da ciddi oynamıyor. O yüzden mesela yoksa Caps solo queue'da ciddi oynasa yani kim alabilir ki o adamdan o koridor? Twitch geliyor bize bu arada şurada.
Kanka Caps bir ara bize geldi. Ben karşısına oynadım kanka Caps'in ya. Yöne oynadım. Ben...
Ha evet ben izledim o maçı. İrelia oynuyordu sen de.
İzledin mi?
İrelia oynuyor değil mi o?
<laughs> Kanka İrelia oynuyordu.
İrelia oynuyor. İzledim izledim.
Hayır ben ilk defa yöne oynuyordum zaten. Kanka bir dayı dövdü beni.
Kanka, o çok güzel oynuyor da çocuk çok trollüyor ya.
Kanka.
Bir şeyler deniyor yani kanka.
İşte.
Kendini limit o, limit test yapıyor yani solo queue'da kendisini.
Evet evet. Bir de ben yöne oynuyordum işte kanka. <laughs> Onun da etkisi var.
Bir de hard matchup kanka.
Sıfır on oynadım kanka.
Baya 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 kötü bir matchup.
Evet, sıfır on oynadım kanka. Daha kötüsü benim Challenger'a çıktığım ilk maçtı o. İlk maçımda yani.
Aa o, o daha kötü kanka.
Kalbim kırıldı.
Vallahi daha kötü.
Özgüvenim kırıldı kanka. Kanka.
Bir de şey var.
Ha.
Misfit'in Misfit'in Veto denilen bir oyuncusu var. Bak dediğim olay bu kanka. Sana dedim ya bunu demin.
Aha.
Sana demin bunu söyledim ya. E, adam öldüm ama ya.
Oy. Kanka o menzil ne ama ya?
Ah be.
Ah be kanka da o menzil ne o adamın?
Yetişmez dedim de çok evet üçüncüsü peşimden geldi.
yedi stack kasmış kanka ama adam.
Şurada dedim ya hep buzu anlattım ben sana mesela. Adam Q'm yok diye üstüme geliyor. Gördün mü?
Hı hı.
Adam Q yok diye üstüme geldi mesela. Hep buzu vurdum. Kindred'ı hesaba katmadık tabii. Hatırlıyor musun?
Kanka şampiyon seçiminde zaten hafif konuşmuştuk video saklayın diye.
Evet.
Kanka hangi bana atıyorsun en iyi oynarken ve şu şampiyon gelmesin benim karşıma ya sevmiyorum dediğin eşleşme ne?
Ya kanka şimdi Anivia güzel, zevkli bir char, güçlü bir char ama counter'ı inanılmaz derecede çok var. Şimdi şöyle söyleyeyim. Range'den döven bir şampiyon bana söyle. Control mage kanka. Uzaktan vuruyor. Range'e girmiyor kanka.
Xerath,
Xerath. Evet başka. Aklına ne geliyor?
Syndra, Ziggs.
Syndra aynen öyle. Başka. Ziggs evet.
Ha, şimdilik bunlar geldi.
Yani işte o saydıkların hepsi kanka. Bir de aklına gelenlerin çoğu Anivia'yı mahvediyor. Burada bir tane daha.
Outrange mi ediyor?
Evet.
Vel'Koz.
Yani burada ne diyebiliriz? Outrange eden şampiyonlar Anivia'nın en büyük counter'ıdır. Vel'Koz, Ziggs, Xerath, Orianna, Syndra, Azir. Bir de belalısı var. Normalde dash atan şampiyonlara karşı iyi Anivia. Bir Diana diye bir şampiyon var kanka. sıfıra on gitse de İçine atlayıp tek atan bir şampiyon.
<laughs>
İşte o şampiyon Anivia'nın bilinmeyen counter'larından aslında. Kimse bilmez Anivia'nın counter olduğunu ama Anivia'yı inanılmaz derecede bozuyor kanka.
Anlık ulti bozuyor diye mi kanka?
İnanılmaz derecede. Evet, ultini de bozuyor senin bu arada. Ultini de bozuyor ve damage'ine karşı çıkamıyorsun yani. Zhonya alsan nafile değil. Bitkinlikle oynamanız lazım ama <laughs> bitkinlikle oynamak da yoruyor ya Diana matchup'ında. Ben Kassadin banlarım hep. Kassadin banlamamın sebebi ise, bir saniye şu adamı bir kesebilir miyim? Tamam. Kassadin banlarım. Onun sebebi ise laning'de Kassadin'i çok güzel dövüyorsunuz. Evet, Anivia oynayan oyuncular söyler zaten. Kassadin'i dövenler vardır. Ama on bir level'da iyi bir Kassadin oyuncusu. Şimdi, e, Plat'ta, Elmas'taki Kassadin oyuncusundan bahsetmiyorum. Grandmaster'da, Challenger'da oynayan bir Kassadin oyuncusu koridorda hayatta kalmayı, yani Survivor hayatını yaşamayı bilir. Ve on bir level'a kadar sabreder. on bir level'da istersen sen ona sıfır git kanka. Side lane'de veya fight'larda seni etkisiz hale getiriyor şampiyon. Bu yüzden hep Kassadin banlıyorum. Her zaman Kassadin banlıyorum. Şu char'ı oynadım oynayalı. Başka bir ban hatırlamıyorum.
Kanka mesela bende de benzeri bir şey var, onu soracaktım.
Evet.
Mesela bir Zed Talon yormuyor mu mesela senin lane'de?
Yo, Zed Talon yormuyor. O Assassin'leri soruyorsan Assassin'lerden en çok sıkıntı çıkartan Qiyana kanka.
Qiyana.
İyi bilen bir Qiyana, evet. Zed Talon hiç hikaye onlar. Ama Qiyana bir de görünmezliği var. Dash atıyor.
Hı hı.
Bir de ani hasar var. Müthiş bir şampiyon ya. Anivia'yı mahvediyor.
Ama mesela insanların algısı da işte Zed alayım, Anivia'ya tek atarım falan gibi düşünüyor ama.
Yo, öyle bir şey yap- öyle yapamıyorlar, yok. Ama işte Qiyana'yı oynayan adam, yani gerçekten Qiyana görünce korkuyorum yani karşımda böyle. Qiyana onun çok counter var dediğim gibi. Anivia'nın counter neler demek yerine Anivia'nın rahat ettiği matchup'lar daha kolay bir soru ya.
Ne kanka mesela o zaman?
Ve üç, üç tane, üç dört tane matchup yenebiliyor ya kanka char. Çok rahat mesela. Ryze'ı çok rahat yeniyor. Twisted Fate'i çok rahat yeniyor. Kayle'ı çok rahat yeniyor. Kayle.
Hı hı.
Ee, Lissandra'yı rahat yeniyor. Aklıma ne geliyor bakayım. Aurelion Sol matchup'ı da güzel kanka.
Kanka ben eskiden mid Fizz main'dim.
Evet, sen devam et.
Anivia gelirdi karşıma, keserdim mesela sürekli. Tabii sen gelmediğin için kesiyoruz. O zaman T R'nin hali çok şey değil.
Bir daha söyler misin kankam şu Evet.
Fizz kanka. Fizz matchup'ı.
Ha, Fizz, Fizz kanka. Yok yok. E, bak onu iyi hatırlattın Can. Ben yok kanka. Fizz matchup'ında yani ya gidip nargile közlerimi falan koyuyorum, böyle bırakıyorum.
<laughs>
<laughs> Çarı base'e çekiyorum. Kanka inanılmaz zor ya. Diana'nın aynısı kanka, öyle söyleyeyim sana. Diana matchup'ının aynı match, aynısı.
Hmm.
Hiçbir farkı yok. Yani bilmeyen biz mesela sen benim karşımda Fizz oyna kanka, benim mahvedersin yani, öyle söyleyeyim sana. Ciddi anlamda beni mahvedersin.
Yok be kankam.
Yani ben koridor vermem çok zor benim ama ilk item Zhonya çıkıyorum mesela. Fizz matchup'ında ilk item sadece bu matchup'ta çıkıyorum.
O derece.
Başka hangi bir tane daha matchup'ta çıkıyordum ben ilk item Zhonya'ya. Syndra, Syndra matchup'ında alabilirsiniz arkadaşlar ilk item Zhonya ultisi için eğer bitkinlik girmediyseniz. Onun haricinde Fizz matchup'ında gerekirse rünlerden şey girin arkadaşlar. Kronometre girin. Gerekirse girin, şu item bitirin. Kesinlikle bitirin.
Hmm.
İlk item bak şunu al kanka, şu kitabı alıyorsunuz. Nerede o item? Şu kitabı alıyorsunuz. Bundan sonra direkt Zhonya rushlıyorsunuz. O zaman yeniyorsunuz o matchup'ı. Yeniyorsunuz da bir ihtimal yani. Fizz'in iyi olup olmamasına bağlı.
Bizler o tipi oluyor kanka. İyon alıyorlar bezde falan yani.
Kanka Fizz'ler müthiş. Evet evet müthiş. O matchup tam kanser ya. Bunu kesebilir miyim? Yok. Tamam, güzel.
Ah be.
Oo, bizim çocuk çok güzel stun attı. Şimdi de oyalamam lazım ya.
Oy.
Güzel. Şuraya bir ulti açtık. Güzel.
Kanka.
Aa, o can nereden? Oğlum dünyayı getiriyor adam.
<laughs> A D carry yok sizin ya.
Bu adama Soraka can basmış. Soraka can basmış. Evet, bu fight'ta eksiklik. Bak geliyor, bak bak bak.
<laughs>
Tamam, tutuştur attık. Hareket hızımızı aldık. Zhonya. Kaçabilir miyim? Phase Rush'la.
Taser iyi.
Flash attı adam. Evet, flash'ını gördüm.
M F B selam çaksa iyi olacak kanka ya.
Şimdi Baron'u tek başına alamaz değil mi ki? Baron'u oraya girdi de.
Tek başına alamaz kanka.
Baron yokmuş ki oğlum ya bizim. <laughs> Tamam.
<laughs> Al işte.
Adam Rift alıyormuş.
<laughs> Kanka ne bileyim, dakika çok fena ya.
<laughs> Sazan sazan attım ya, ben biliyordum Rift'in olduğunu da kankam sana.
<laughs> İyi.
Bakayım.
Kanka Baron da üzerinde Kindred pasifi olduğu için ben göremedim yani, anladın mı?
Keselim burada ya. Anladım anladım tabii ya. Bir de ikinci item genelde matchup hiç fark etmiyor. Ben Zhonya almaya özen gösteriyorum. Çünkü agresif oynuyorsanız bir defansif item'ınız olması lazım.
Hı hı.
Çünkü içleri içlerine giriyorsunuz. Yani çok risk alıyorsunuz bu şampiyonla ya.
Onu soracaktım kanka ben de.
Bu kadar zor kanka ama ne, ne diyecektim mesela?
Hep buz çok güzel bir iş ya. Hem kullanım için hem de can vesaire de sen de zaten.
Evet.
Karşıda peki böyle epik bir şey top lane Zac, jungle'da yine tank, mid'de de Galio olduğu zaman da mı bunu alıyorsun? Yoksa Liandry?
Evet, o zaman kanka o zaman yo o zaman direkt Liandry'e git kanka. Mesela hiç affetmeyen direkt maskeye gidiyorsun. Pozisyon zaten pozisyonu koruman lazım o matchup'larda.
Hı hı.
Zac jungle bu arada Anivia'nın en zorlandığı jungle pick'i olabilir. Anivia'nın karşısında oynanabilecek en güzel pick olabilir. Ondan sonra yani direkt o maskeyi almaya özen gösteririm kanka. Hiç affetmem. Maske, bir de direkt şu ayakkabımı çekerim. Bir çifte bir girerim sana dediğim gibi.
Hı hı.
Yayın başında da söyledim. Hiçbir şey yapamazlar. Ondan sonra hiçbir şey yapamazlar yani o tanklar.
Kanka bir de mesela sen daha iyi bilirsin. Mid'de şampiyonlar var. Çok A P aldıkça güçlenen, eşya aldıkça güçlenen. Anivia'nın taban damage'i çok yüksek kanka. Mesela mid'de Karthus oynuyorum. yedi yüz sekiz yüz A P'm var. Çok vuruyorum diyorum ben kendime. Ama mesela Anivia'da iki üç eşya ile çok A P'nin olmasa da max damage'i vuruyorsun.
Ya kanka o char'ın neyle şu fight'ı oynayayım hemen söyleyeceğim sana.
Hı hı.
Ya şu Soraka çok bozuyor bu arada. Soraka'nın Silence'ı var ya.
Soraka fena harbi kanka.
Silence'ı çok bozuyor. Adam bir de biliyor ne zaman atacağını. Birini kesti bizim çocuk. Yok, kesemedi. <laughs> Takım bayılıyor ya.
Oh be.
Kaçalım buradan. Soraka'nın Silence'ı çok bozuyor ya beni. Ultimi kapattığı için bir de kullanmasını biliyor adam.
Kanka.
Ulti açtığım zaman basıyor.
Hmm. Tam sana bekletiyor adam.
Evet evet.
Ağır yara lazım herhalde.
Ağır yara lazım ve bizim takım fena trollüyor ya. <laughs> Adamların picklere bakar mısın?
Kanka. Onun Smurf takılıyor çocuklar ya.
Evet, adamların pickleri inanılmaz.
Bakayım kankam.
Anivia'nın damage'i hakkında konuşuyorduk değil mi? Anivia'nın damage'i hakkında.
Anivia'nın basic tam, temel damage'i kanka.
Evet. Ya, evet o fazla kanka, doğru söylüyorsun ama bütün potansiyelini kullanman lazım. İnsanlar mesela sıfır beş Anivia üstüne koşuyor rakibin.
Hı hı.
Bütün kombosunu atıcı atıyor. Adam mesela ultisini kapatsa kesecek. Anivia'nın en Pa- pasif yani en kötü olduğu şey bu. Ultisini kapatıyorsun abi char'ın. Mesela örnek veriyorum. Galio oynuyorsunuz. Galio var. Biliyoruz. Galio kolay bir matchup bu arada Anivia için. İyi oynayan bir Galio oyuncusu Anivia'yı çok bozabilir. Nasıl bozabilir? Ulti açıyorsunuz, adam size E atıyor. Ondan sonra ultiyi açıyorsunuz, adam W ile ultinizi kapatıyor kışkırtla. Mesela aynen aynen aynen.
Bekletiyor W'yu yani E'den sonra diyorsun.
Bekletmeniz lazım. Anivia'nın ultisini kapatın. Anivia hiçbir şey abi. Şimdi millet kaçıyor mesela. Anivia ulti açıyor. Millet kaçıyor. Halbuki Lulu bana, bana W atsa mesela o kadar sıkıntıya girmeyecek. Mesela e, Orianna bu kadar damage atamıyor. sekiz level'da, yedi level'da Anivia kadar damage atamıyor. Demek istediğini anladım ben mesela.
Kanka aynı şekil senin pasif işte adamlar buzul var ya hani adamın üzerinde buzul oluyor.
Anivia. Evet.
Bir buçuk saniye kalıyor dedin sen. Yanlış.
Evet.
Evet. Aynı şekil o andayken E atarsan kritik vuruyor senin Q E'ye. E, Karşıda tekil hedef atman lazım mesela kanka.
Evet.
O zaman limiti yakalayabilirsin. Bir, bir birim varsa yakınında Karşının Q'sunun o kritik vurmuyor.
Ya kartuşun evet yak- şey olmadığında lan. Abi şu adamları alabilir miyiz artık?
Silence'a bak kanka adamın attığı ya.
Aa, tiplere bak. Ya Soraka sadece E atıp bit kazanıyor biliyor musun? Ulti açamıyorum hiç.
Evet evet.
Hiç ulti kullanamıyorum ben.
Kanka. Ben ilk defa böyle en iyi pers perspektifinden izledim Soraka'yı. Çok kötü kanka. Kötü hissettiriyor.
Bakar mısın adama?
Kanka karşı beş pire ya.
Karşısı gerçekten beş pire kanka.
<laughs>
<laughs> Karşısı harbiden beş pire. Ne konuşuyorduk ya, ben yine unuttum şu adam takım yüzünden.
Kanka limitini max damage'ini kullanmak demiştik Anivia'da.
Ha, max damage'ini kullanmak.
O zaman fazla vuruyorsun diye.
Kanka Char'ın sadece Anivia özgün değil bu arkadaşlar. Düz vuruşlar inanılmaz derecede önemli. Gerek laning'de olur. Laning'de çok önemli zaten. En önemli olduğu yer laning. İnsanlar düz vuruş. Mesela bana diyorlar abi diyorlar benim Anivia bu kadar vurmuyor diyorlar. Şimdi ben ne yapıyorum abi lane'de? Adama bir tane düz vuruş atıyorum kanka. Düz vuruşum kırk beş vuruyor. Adam bir de zırh girmediği için daha fazla vuruyor.
Hı hı.
Düz vuruşlarım daha fazla vuruyor. Düz vuruş atıyorum. Adama Q atıyorum. Düz vuruşumnu resetliyorum. Bir tane daha düz vuruş atıyorum. Yani adama üç tane düz vuruş, bir tane Q çıkartıyorum. Halbuki buradan bakınca Q'mun damage'i doksan.
Evet.
Q'mun damage'im doksan ama düz vuruşumun üç tane düz vuruşumun dört çarpı üçten yüz yirmi oluyor. Yani adam benim düz vuruşlarımdan damage yiyor. Q'umdan yemiyor. Adama ne kadar vurmuş oluyorum? yüz yirmi, doksan, iki yüz on damage vuruyorum. Adamın beş yüz canı var. Adam yüzde otuz canını kaybetmiş oluyor. Bunların hepsi yani düz vuruş çok önemli. Yol buraya çıkıyor ya. E, Char'ın bütün potansiyelini kullanmak lazım. Şimdi ultisini açıyorsun mesela. Ulti açtım ben.
Hı hı.
Adam çıkacak içinden. Hemen W ile kapatıyorum burayı. Maksimum ultinin hasarını veriyorum. Ulti ile yiyebilecek maksimum hasarı. Veya Q'yu atıyorum adama. Mesela şöyle bir trick var. E, trick değil aslında. Q at, şuradaki adama Q atarsam, E atarsam o adama iki kere crit E atamam. O adam dibindeyse E hızlı gidiyor ya da dibinden daha hızlı gidiyor yanından.
Hı hı.
İki kere atabilirsin mesela. Adamın dibine girebilirsin.
Ha. Kanka o iyiymiş ya.
O, o da çok önemli kanka.
Baya.
Şunu alabilir miyiz?
Bir de iyi W atmak var kanka.
Güzel. W evet. W Anivia'nın en sıkıntılı yani skill'inden herhalde ya.
Bunun flash'ı yok.
Ha? Uy. İki kile de senin W aldık kanka bu arada. Çok iyi.
Evet evet. Kindred'ı zonlamam lazım da. Oo, Kindred'e bakın. Adam mahvediyor.
Kesti merkezi ya. Doğar mısın?
Öldürdük mü?
Kanka bu ne ya kanka ama yani.
Kanka yapacağım <laughs> en güzel şey bu.
<laughs> Zonya'dayken köyü kapatma triği olsaymış kes.
Başka hiçbir şey yapamam. Evet, o çok güzel olurdu ya. İşte bak burada dediğim kankam, şampiyonun kapasitesini yine kullanam elimden geldiğince kullanmaya çalıştım.
Hmm.
Burada ulti basıp Zhonya yapabilirdim değil mi? Q'm ama bek Q'mu atmamış olacaktım.
Evet.
Adama ulti attım, Q attım, patlatamadım olsun ama elimdeki bütün imkanı kullandım yani rakibime karşı. O da çok önemli.
Kanka yapılacak çok hiçbir şey yok ya. Ya daha iyi oynanamaz derecede fight oynadım bu arada.
Evet, orası şurada adamı zonladım biraz ama gitmemem lazım yani. Ultiyi bu, bilerek burada tuttum. Adam girmesin şunları keselim diye.
Hı hı.
Ama adam güzel oynuyor biliyor. Baksana adam otuz kilo var.
Kanka pe adam penta <laughs> nasıl denk geldi?
<chuckles>
Biz video çekeceğiz ya, adam faker olası tuttu yani.
Evet, Faker olası tuttu ya. İşte, e, laning'de söylediğim trick vardı kanka mesela. Rakibinize ulti açın burada. Adam şurada mı? Kaçmaya mı çalışıyor? Hemen burayı W kapatın. E atın adama. Bu saatten sonra adam Q'nuzu dodge'lamaya çalışmayacak. Ultinizin içinden bir an önce çıkmaya çalışacak. O zaman Q'nuzu atabilirsiniz rakibinize. O zaman bir daha E atacaksın.
Kanka W W fullenince iyi hissediyor musun alan büyüyünce?
Kanka çok güzel oluyor. Hatta ben genelde üç tane Q'ya veriyorum. Ondan sonra W max diyorum. Bunu da yapabilirsiniz arkadaşlar.
Hı hı.
Bir de kesinlikle üç level'da W açmayın. üç level'da iki kere E'ye verin. Bir kere Q'ye verin. Ha, gank yiyeceğinizi anladığınız zaman o zaman skill açmayı bekletebilirsiniz. Ama onun haricinde iki kere E verin çünkü çoğu şampiyonu sadece Anivia değil, Power Spike'i skill'lerinin ilk ikinci kez geliştirdiğinde başlar.
Doğru.
O neden oluyor mesela? Mesela diyelim L B oynuyorsunuz, LeBlanc oynuyorsunuz. W'ye iki kere verin. Q attıktan sonra W atın. İnanılmaz derecede. Ya üstüme gelir sandım da çıkalım mı buradan, kaçalım.
Kanka bir de nerflü hali Anivia'yı yanlış hatırlamıyorsam.
Oo, bende flash yokmuş ya.
Oy.
Ben flash'ım var. Fena trolledim burayı.
Trolü koyduk kanka, hiç önemli değil.
Fena flash'ım var zannediyorum. Evet kankam.
Eski Anivia'da ultisi böyle level geliştirdikçe sürekli açabiliyordun.
Eski Anivia da çok güzeldi kanka ya.
Şimdi bir saniye gibi bir şey koymuşlar yanlış hatırlamıyorsam.
Ha, evet bak bir ara buff geldi Anivia'ya. Anivia uzun bir zamandan sonra ilk defa bir buff geldi. O buff da şey oldu kanka. Gerçekten çok güzel bir buff geldi. Ultisinin işte cooldown'ını kısalttılar. Ondan sonra E'nin manasını kısalttılar. Q'nun hızını arttırdılar vesaire. Ondan sonra şampiyon çok güçlü oldu kanka. Meta'yı kasıp kavurdu. Bu buff gelmesi bana aslında kötü oldu. Neden kötü oldu kanka? Şöyle söyleyeyim. Çünkü insanlar Anivia'ya karşı oynamayı bilmiyorlardı.
Hı hı.
Anivia buff gelince herkes Anivia oynamaya başladı. Ve artık herkes Anivia'nın karşısında, evet, ban rate arttı ve herkes Anivia'ya karşı oynamasını da öğrendi.
Ban rate'i mi arttı?
Anivia'nın skill'leri ne işe yarar?
Ha.
Anivia'ya ne zaman girmeliyim, ne zaman çıkmalıyım? Bunu öğrendi millet. Normalde bunu yapmıyorlardı kanka. O yüzden benim için kötü oldu bu ya. Adamlar Anivia'ya karşı nasıl oynanması gerektiğini öğrendi.
Karşı takım çok kanserdi kanka ya.
Çok kanserdi de işte şu adam mahvetti oyunu ya.
<laughs>
Vallahi adam mahvetti. Ben hiç oyuna şey yapmadım. Tiplere bakar mısın bizim ya? <chuckles> Bizim çocukların hasarlara bak.
Kanka onla, <laughs> onlara diyecek pek bir şey yok.
Bir de karşı takımın hasarlarına bak.
Kanka olgun ve iyi oyuncular.
Yani öğretici laning çektik ya zaten bu oyunda.
Aynen kanka.
Öğretici laning çektik.
En önemlisi her maçı asla kazanamayız. Asla ve asla.
Yok asla. İstediğiniz kadar iyi olun arkadaşlar.
Faker gelse kanka her zaman asla öyle bir şey yok.
Yok yok imkanı yok kanka.
Her maç kazanılmaz. Karşı solo queue için çok pezo takım kurulmuş kanka.
Mes İnanılmaz kötü kanka adam. Bir de Kindred yani kasmamaları gereken adam kastı.
Dojlanacak maç yani.
Twitch'te kas.
Evet evet.
İkisinden biri kasmaması lazımdı. Ya adam kastı zaten ve güzel de oynuyor çocuk. Oyunu da biliyor. Öyle taşıdı gitti yani. Hiçbir sağ klik atsa yetiyor zaten. Yanında bu iki pick varken sağ klik atsa yetiyor.
Hı hı.
Mesela bazı oyunlarda soruyorlar bana Froggen mı iyi sen mi iyisin abi diye. Ben Froggen'ın iyi olduğunu neden söylüyorum? Adam mekanik açıdan bir eksiğimiz yok. Mekanik açıdan Froggen hiçbir eksiğimiz yok abi. Ya ben iyiydim, iyiyimdir ya da o benden iyidir. Hiçbir yani bir şeyimiz yok ama o adam benim taşıyamayacağım oyunları o taşıyabilir. Neden? O adam daha tecrübeli bir oyuncu. Mesela hani Faker gelse taşıyamaz dedin ya demin sen.
Hı hı.
Şimdi Faker Anivia oynamıyor değil mi kanka? Adam hiç alakası yok.
Oynamıyor. <laughs> Alakası yok.
Adama Anivia'yı ver, benim taşıyamadığım oyunu Faker hani skorum iyi halde ver Faker'a kanka o oyunu. Skorum falan iyi olacak. Ama diyorsun ki abi taşıyamıyorum, takım çok kötü. O adam bir şey bir şekilde yapar taşır kanka. Bakar böyle oyuna pickleri yani benden daha çok şey yapacak kesin. Bu neden geliyor abi? E şimdi ben Anivia oyuncusuyum. Yıllardır Anivia oynuyorum. Bu şampiyonu benimsemişim artık. Faker adam hiç Anivia oynamamış ama alsa taşır ne diyorsunuz diye soracaklar mesela. Nasıl taşır abi falan diye sorarlar.
Kanka bu bir dokuz ta duymaz ta duymaz gelse taşıyamazdı sanki kanka ya.
O adamın oyun bilgisi kanka ya. O adamın oyun bilgisi. Ya <chuckles> kanka öyle
<laughs> Yani ta duymaz. <laughs> Ne bileyim yani. Pek şey değildi kanka. Rek'Sai'nin ultiler falan. Çocukları eleştirmeye gerek.
yok kanka bu oyun için geçerli değil ya.
Aynen.
Yok bak Diamond'da Diamond'da kanka Diamond'da yok.
Her maç winleyemeyiz ondan diyorum.
Kef- Faker'ı Maker'ı koyun Diamond'da tım, tımarhaneye kapatırlar ya. Vallahi Western Diamond'da falan koy tımarhaneye kapatırlar o çocuğu.
<laughs>
Yani bir de şöyle bir şey var Can. Ee, şimdi Faker Kore'de çok iyi oynuyor ya kanka. Ciddi anlamda koy West Diamond'a.
Hı hı.
Yani bu adamın burada yapacakları burada adamı şey derler ya şaklaban ederler ya. Faker gibi adamı şaklaban ederler.
Potansiyeli düşer kanka.
Potansiyeli düşer kanka.
<laughs>
Yani şimdi baksana bak bu takıma takımda dört kişi bak ha. dört Tahm Kench'in girişlerini sohbet arasında böyle arasında gözüm çarptı gördüm. <chuckles> Tahm Kench'in girişleri olsun.
Kanka en sonkini hatırlıyorum.
İşte Rek'Sai'nin girme işleri olsun. Taha kardeşimizden bahsetmiyorum. Canı sağ olsun Taha kardeşimizin.
<laughs> Adamdır.
İşte yani şu oyunda bile kanka yani düşün. Faker'ı bu takıma koyduğunu düşün veya Dopa'yı bu takıma koyuyorsun kanka. Adam lan nereye düştük der ya.
Üzülür kanka. <laughs> Üzülür yani.
Adam oynadı. Diamond'da maskara olur yani millete. O yüzden kendi elolarında oynamak onlar için Challenger Elo'da gerçekten oynamak daha kolay Can. Bak yüksek Elo'yu yemin ediyorum daha kolay.
Evet evet.
Çünkü herkes oyunu biliyor abi. Herkes biliyor, eşit oynuyorsunuz.
Adamlar oyunu biliyor işte ama burada yazı tura atıyorsun ya kim kazan.
Birileri bir intliyor kanka Kindred'ı. Oynanmıyor yani oyun mesela.
Şu dördünü alsaydılar, şu Kindred'ı verselerdi bana kanka. Biz iki kişi kazanırdık bu oyunu.
İki kişi. <laughs> İki.
Vallahi kazanırdık. Şakasız kazanırdık ya.
Allah öyleydi kanka.
<chuckles>
Öyleydi. Kankam eline koluna sağlık. on numara videoydu.
Kankam sohbetin için teşekkür ederim. Çok güzel bir sohbetti.
Kankam ben teşekkür ederim.
Yani umarım eksikleri anlatabilmişizdir. Yani elimden geldiğince çalıştım ama günün bir de ilk oyunuydu. O yüzden biraz oyuna da fokuslanamadım.
Kanka.
Kusura bakmayın arkadaşlar.
İnan gereken her şeyi anladık. Eğer ki spesifik bir sorunuz varsa, Berkan şu şöyle şundan bahsetmediğiniz gibi bir şey varsa Berkan'ın Twitch kanalına da YouTube'una da gitmeyi unutmayın.
Bana her yerden evet, her yerden bana özelden Discord'dan, Twitch'ten, Instagram'dan her yerden ulaşabilirsiniz. Öyle şeylerde hiç çekinmem. Ne gerekiyorsa sesli mesaj atıyorum zaten yazmıyorum, üşeniyorum.
Aynen öyle.
Sesli mesaj da gönderiyorum abi dinlersiniz.
Açıklama kısmına Berkan linklerini bırakıyorum. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.